Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere TikTok jeton hilesi nasıl yapabileceğini sizlere göstereceğim. Bu hileyi telefon, tablet, bilgisayar gibi tüm cihazlardan kullanarak sizler de TikTok jeton sayınızı arttırabilirsiniz. Bakın şu an hesabımızda dört jetonumuz var gördüğünüz gibi. Bu hesabımıza jeton göndereceğiz. Sayfamızda yeniledik, gördüğünüz gibi dört jetonumuz var arkadaşlar. Bunun dışında eğer hesabınız gizli profilde ise çıkarıyorsunuz. Ve bu videomuzda beş kişiye beş bin takipçi hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek. Yorumlar kısmına ise TikTok kullanıcı adınızı bırakmanız. Şimdi size siteyi göstereceğim. Siteyi gösterdiğim gibi girip bu hileyi çalıştırmayı denemeyin. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyerek bu hileyi çalıştırabilirsiniz. Kullanacağımız site socavm nokta com. Bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. Buradan arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Spotify gibi birçok platform için hesaplarınıza hizmet alabilirsiniz. TikTok'a girdiğimizde buradan takipçi, beğeni, izlenme, yorum, keşfet, kaydetme, paylaşım ve combo paketleri kullanarak sizler de etkileşimlerinizi, takipçi, beğeni, izlenme gibi etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz. Hatta mesela izlenmeye girdiğimizde elli bin izlenmeyi, yüz bin izlenmeyi elli T L, yüz T L gibi fiyatlarda alabiliyorsunuz. Şimdi hilemize geçelim. Eğer telefondaysanız sağ üstteki üç çizgiye tıklayarak bu sayfayı görebilirsiniz. Ücretsiz hileler kısmından TikTok hilelerine giriyoruz. Buradan takipçi, beğeni, izlenme, jeton, keşfet hilesi, mavi tik hilesi, P K puanı hilesi ve keşfet sıfırlama hilesi gibi birçok hileyi ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Ben buradan jeton hilesine giriyorum arkadaşlar ve buraya profil linkinizi girin diyor. Bu şekilde profilimizin linkini kopyalayarak buraya girelim. Buradan Türk sunucuyu seçip gönder butonuna tıklıyoruz ve işlemimiz birazdan başlatılacak. Ve gördüğünüz gibi çarkımız açıldı. Bu çarktan minimum beş bin, en fazla ise beş yüz bin jetona kadar ücretsiz jeton kazanabiliyorsunuz. Buradaki çevir butonuna tıklayıp çarkı çevirebilirsiniz ve şansınıza denk gelen jetonu hızlıca hesabınıza gönderebilirsiniz. Sizlere de aktaracağım farklı bir bilgi kalmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.